Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kereviz yemeği paylaşacağım. Bu yemeğin tadına bakmadan önce kereviz yemiyordum hiçbir şekilde. Sadece ben değil, eşim de oğlum da aynı şekilde bize ailecek kerevizi sevdiren yemek bu yemek diyebilirim. Yapılışı çok kolay, çok besleyici, bol vitaminli ve müthiş lezzetli bir yemek oluyor. Burada bir tane büyük kerevizim vardı. Kerevizin kabuklarını soydum. Küp küp doğradıktan sonra yarım limon sıktığım suyun içerisine aldım kararmaması için. Kerevizleri bu şekilde limonlu suyun içerisinde beklettim. Eğer ki bu işlemi uygulamazsanız kerevizleriniz kararacaktır. O yüzden doğradıktan sonra mümkünse bu şekilde limonlu suyun içerisine almanızı tavsiye ediyorum. Sonrasında burada doğradığım iki tane havucum var. Bir tane patatesim var. Bir tane yemeklik doğranmış soğanım var. Bir su bardağı da portakal suyum var. İki portakala tekabül ediyor. Ee, hemen şimdi yemeğimizi hazırlamaya başlıyorum. iki yemek kaşığı civarında yeterli gelecektir. Sıvı yağın üzerine yemeklik doğradığım bir soğanı ekliyorum. Önce soğanları kavuruyorum. Kavrulan soğanların üzerine doğradığım iki tane havucu alıyorum ve havuçlarla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Limonlu suda beklettiğim bir tane büyük kerevizi ve de küp küp doğradığım bir adet patatesi kavrulmuş havuç ve soğanın üzerine aldım. Şimdi tüm sebzeleri birlikte yaklaşık bir üç dört dakika renkleri sararana kadar kavuracağım. Sebzelerimiz güzelce kavruldu. Burada bir su bardağı portakal suyum var. Portakal suyunu sebzelerin üzerine alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Yarım tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi kapağını kapatıyorum ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişmeye bırakacağım.
Portakallı kereviz yemeğimiz pişti arkadaşlar. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Sonrasında birazcık dinlendikten sonra servis tabağına alıp servis yapacağım. Kerevizi daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin. Hem çok lezzetli oluyor hem de oldukça vitaminli bir yemek. Tam bir kış yemeği. Şimdi altını kapatıyorum ve yemeğimizi dinlenmeye bırakıyorum. Yemeğimi servis tabağına aldım. Üzerine birazcık da maydanoz serpiştiriyorum. Ve yemeğimiz servise hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni ve çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.